Biz de tüm sporculara buradan başarılar diliyoruz. Kendilerine finish alanında bekliyor olacağız. Brezilya, Finlandiya, Fransa, İrlanda, İtalya, Malezya. Bireysel yarışlarla birlikte takım yarışlarının da olduğunu söylemiştik. Kapadokya
Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Evet Ozan, geçmiş olsun. Evet alkışlar, kadınlar şampiyonuna gidiyor. 119K, Beyza Güzel. Evet.
Her geçen gün büyüyen güzel bir organizasyon oldu. Bu sene hem biraz soğuk olmasına rağmen hava şartları müsaade etti. Aslında koşuya çok uygun bir hava vardı. Bu da zaten rekorlar getirdi. İşte sporcuların daha rahat koşmasını sağladı. Ama organizasyon etkinlik olarak da büyümeye devam ediyor. Bu yıl hepimizin biraz daha fazla hoşuna giden bir sonuç oldu. Sorunsuz, pürüzsüz geçti. Zaten en çok sevindiren herhangi bir kaza olmadı ya da yaralanma olmadı ya da işte bir aksilik olmadı. Bunların hepsi üst üste konduğu zaman son derece başarılı bir 4 gün geçirdik. Sporcular da, gelen misafirler de herkes çok mutlu. Tabii yıllar içerisinde kazanılan bu tecrübe, her yıl büyüyen destekler, sponsorlar, organizasyonun kalitesinin daha fazla artmasına sebep oluyor. Bu yıl da son derece keyifli ve güzel bir organizasyon oldu. Tabii bu yarışta bizim hep Yani istemeyerek gördüğümüz şey yabancıların ilk 3 sırayı almasıydı yıllarca. Ama son yıllarda Türk sporcular kendisini çok geliştirdi. Ama biraz da şöyle bakmamız gerekiyor. Biz bu yarışlara 2014 yılında başladığımız zaman sadece 2 tane trail yarışı vardı. Patika koşusu vardı Türkiye'de. Ve çok az sporcusu vardı. Yani 100-150 civarında sporcu vardı. Şu anda neredeyse her hafta sonu bir yarış var. Yani 50'lere çıktı ultra ya da patika koşusu yarışları. Yıl boyunca yapılan bütün bir yarışmalara katılan sporcular tabii ki kendilerini fit ve hazır tutuyorlar. Son 3 yıl içerisinde Türk sporcularda gördüğümüz çok hızlı gelişim bizi memnun ediyor. Oğuzhan Emre Singel ikinci kez 119'da genel klasman kazandı. Bir kadın sporcumuz en iyi, yani 11 yıl içerisinde en iyi kadın sporcular arasındaki dereceyi elde ederek birinci oldu. Bunlar sevindirici. Bunlar genç arkadaşlar. Bu tür organizasyonları bir şekilde festivale çevirmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar buraya seyahat ederken sadece spor değil, tabii ki ana amaçları o ama etrafı görmek, tanımak, eğlenmek, onun için de seyahat ediyorlar. Bunların hepsini birleştirerek onlara bir şeyler sunmak istiyoruz.
Evet, bu yıl 11.sini gerçekleştirdik. Son derece güzel bir yarış oldu. 72 farklı ülkeden yarışmacı katıldı. Otellerde yer kalmadı, öyle söyleyeyim. Bölge turizmine inanılmaz bir katkısı var. Müthiş bir iş yapıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum gerçekten. Argeus'la birlikte Salomon iyi bir partner olduk. Bu birlikteliği umarım önümüzdeki yıllarda da sürdürürüz. Hem bölgeye katkı yapıp hem de mecrasını, sporun mecrasını, amatör sporun mecrasını büyütmeye devam edeceğiz. Amatör spor diyorum çünkü Türkiye'de amatör sporlar futbol ve basketbol gibi takım sporlarının gerisinde hareket ediyor maalesef. Ülkedeki spor kültürünü ileriye götürecek bir projedir bu ve katkısı da büyüktür. Her yıl binlerce kişinin buraya gelip koştuğunu düşünürsek son 10 yıl içerisinde yaptığımız katkı gerçekten büyük. Bu sene evet 120K'da sporcumuz Beyza Güzel Türk sporcular arasında rekor kırarak bugüne kadarki en iyi dereceyi yaparak birinci oldu. Bizi çok mutlu etti. Diğer sporcularımız da başarılı yarış koştular. Ancak onların parkurunda çok güçlü sporcular vardı, yabancı sporcular. Beyza biraz daha hazır geldi, öyle zannediyorum ve 120'yi başarılı bir şekilde bitirdi. Kendisiyle gurur duyuyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda aynı başarıyı tekrar edecektir.